Artık YouTube'a selamlarımızı iletiyoruz. Hi YouTube. <laughs> Bundan sonraki 3 karşılaşmada da biliyorsunuz hepsi best of one ve de 2 maçı kazanan, 2 maçını alan artık bizden hem 10'ar lirasını kazanacak hem de 5 adet item'ı cebe indirecek. Şu anda Furkan Mix TV'ye, Arishi ve Enerji'ye ilk karşılaşma yapacak dörtlü. Skylife Katil Sinek, Hiko ve Fidelity Hub da onların karşısına gelecek. Mix Life, Furkan R ile Enerji Arishi karşılaşması. Bakalım finale adını yazdıracak ekip hangisi olacak? 24. Geleneksel Ruletto Cup'ta. Şimdi Furkan topu taşıdı. Ona müdahale Enerjia'dan. Mix Life çevirdi ortaya. Enerjia. Ondan önce yine topa dokunan Mix Life var. Arishi backboard'da karşıladı. Topu uzaklaştırma çabası var Arishi'den şu anda. Furkan onu challenge'ladı. Backboard'da yine Arishi'nin müdahalesini görüyoruz. Şimdi Arishi atağı sağ kanattan yönlendirecek. Arishi. Arishi drifting halinde bump'ını da yaptı. Top direkt dibinden sekti ve yükseldi şu anda. Furkan. Karşı atak şansı mavi takım adına. Arishi onu challenge'layan Mix Life var, ona rağmen golle sonuçlanmadı bu pozisyon. Şimdi Mix Life. Kaldırılan top. Enerjiya. Furkan RL'de. Furkan. Mix Life. Aldı topu önüne doğru. Ona bir bump geldi. Enerjia'nın ortası, pardon Arishi'nin ortası Enerji'ye doğruydu ancak o atak kesmesini bildi mavi takım. Şimdi de kontratakla topu ileri taşıdılar ancak golle sonuçlanmadı bu pozisyon. Arishi. Ona blok Mix Life'dan. Furkan. Enerji'ye dokunamadı topa. Furkan şimdi götürüyor. Furkan vuruşunu yaptı, olmadı. Arishi son anda karşıladı. Gol hala yok yarı finalde. Şimdi Enerji'ye kendi vurmayı denedi, olmadı. Furkan.
Arishi aldı topu önüne. Arishi dribbling halinde ve Arishi'nin golü. 1-0'lık üstünlük. Yarı finalde turuncu takıma geçti işte burada Arishi. Ceza sahasının biraz daha ilerisinden başladı dribbling yapmaya ve air dribble'la sonuçlandırdı hata. 1-0'lık üstünlüğü var şu anda turuncu takımın ve Arishi dokundu orada topa. Yükselen topta Enerjia önünde kaldı Arishi'nin, müthiş bir fırsatı kaçırdı ancak Enerjia son anda geldi ve tamamladı. Gerçekten büyük bir fırsattı aslında. Enerjia'nın bu dokunuşu sonrası Arishi bu golü kaçırdı ama Enerjia 3. dokunuşta artık topu ağlara göndermesini bildi. Durum 2-0. Arishi yükseltti topu, bump'ta geldi. Enerjia. Mix Life orada karşılayan isim oldu. Enerjia bir flick shot ve 3-0. Eyvallah Noretin, çok teşekkür ederim. Güzel yorumlar için çok sağ ol. Enerjia 3-0'a getirdi durumu 2 dakika 11 saniye kala. Gerçekten farklı bir skor şu anda yarı final adına. Yani Furkan ve Mix Life'ın biraz daha toparlanıp geri dönüş için en azından ilk golü bulması lazım bu dakikalarda. Finale yükselmek istiyorlarsa şimdi Mix Life'dan bir müdahale geldi. Furkan RL geriye doğru çevirdi topu. Enerjia. Duvardan sektirilen topta yine Furkan. Bu arada ters bir vuruş ve Enerjia'nın dördüncü golü oldu bu. Enerjia'nın üçüncü ve takımının dördüncü golü. Düzeltiyorum. İşte Enerjia burada bu vuruşu yaptı ve defanstan seken top ağlara gitti. 4-0'lık üstünlük turuncu takım cephesinde, finali ceplerine koyacaklarmış gibi gözüküyor. 24. Geleneksel Ruletto Cup'ta Arishi şu anda air dribble halinde. Arishi müthiş bir vuruş olmadı. Çok güzel bir deneme izledik Arishi'den ancak golle sonuçlanmadı bu pozisyon. Furkan RL geriye doğru aktardı top. Mix Life.
Arishi yine çevirdi içeriye, olmadı. Enerjia. Hata tazeleme çabası şu anda turuncu takımdan. Enerjia bir vuruş denemesi daha. Furkan LR karşıladı. Mix Life. Ona baskı geldi Arishi'den. Challenge'ı kazanan turuncu takım 5. golü de buldu. Enerjia ile birlikte. Enerjia yarı finalde adeta bir patlama yaşıyor şu anda. 4 golü var. Bundan önce biraz daha tutuktu. Yani Arishi ile daha fazla turuncu takımı önde görmüştük. Ancak Enerjia bu maça damgasını vurdu diyebiliriz gerçekten. 4 golü var. Şu ana kadar çok iyi bir performans izledik ondan. Şimdi Mix Life. Ortası içeriye doğru Furkan RL buralarda değil. Şimdi Furkan o topa doğru yönelecek ancak ondan önce Enerjia sezdi topu ve kontrolünü sağladı. Furkan RL. Top onda. Böyle bir bekletti. Arabası üstünde ancak iyi bir atak olmadı. Mix Life vuruşunda Arishi. Enerjia da geldi o pozisyona ve bozdu. Hoş geldin Yağız. Selamlar. Hoş geldin. Arishi. Enerjia ile birbirine bıraktılar bu topu. Yükselen topa Enerjia çıkmıştı ancak vuruşunu dokunuşunu yapamadı. Bu arada Mix Life takımı adına 11 saniye kala son bir gol attı ancak bu şeref golünden sonra da karşılaşma artık sona erecektir. 11 saniyelik bir süremiz kaldı ve finale çıkan ilk ekip Enerjia ve Arishi oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz. Finalde bakalım rakiplerini bekleyecekler bir sonraki karşılaşmada. 3 saniye kala Furkan'dan Mix Life'a bir pas. O da Furkan'a tekrar çevirdi ama artık top yere değecek ve karşılaşma sona erecek. Skylife, Mopish, Fidelity Up, Hiko yarı finalini izliyoruz. Anketimize katılabilirsiniz arkadaşlar. Yarı finalde kim kazanır? Siz belirleyebilirsiniz. Açılan şu anki ankette. Şimdi Skylife aldı topu önüne ancak karşılandı. Fidelity Up. Hiko'nun uzak köşeye bir şutu vardı. Top direkten döndü. Şimdi Hiko. Mopiş'te paylaşılamayan bir top var aralarında. Hiko kazandı bu topu ancak Skylife orada baskısını arttırdı ve topu önde tutmaya çalışıyorlar. Henüz ilk dakikalarda oyunun kontrolünü ele geçirme çabası var. Mavi takımda şimdi Fidelity Up bıraktı Hiko'ya ve Hiko uzaklardan çok şık bir şut ve ağlara giden top. İşte burada Hiko. Fidelity Up ona bırakmış ve Hiko'nun şutunda top ağlarla buluştu. 1-0'lık üstünlük.
Skylife Mopish karşısında turuncu takımdan şimdi kickoff'la başladı tekrardan. Mücadele Hiko. Backboard'a attı topu. Ondan önce Skylife. Karşı atak şansı mavi takım adına. Mopish içeriye doğru çevirdi. Backboard'dan sekti. Şimdi o top Hiko'nun kontrolünde. Hiko. Bir flick shot denemesi, Skylife rahatça aldı topu ve önüne kontrol etti. Bir fake denemesi Skylife'tan, bir wave dash denemesi de yaptı ama Hiko sabit kalmayı tercih etti. Mopish arkaya doğru çevirdi topu. Skylife bir power shot denemesi, backboard'dan sekti bu top. Skylife aldı şimdi boost'unu. Bir orta. Olmadı. Mopish de içeride değildi, geri dönmeyi tercih etti. Mopish vuruşu güzel ama Hiko kaya gibi sağlam duruyor şu anda savunmada. Şimdi Skylife gözyaşı damlası gibi bıraktı orada o topu ama ağlara doğru gitmedi. Hiko vuruşunu denedi. Mopish'ten kritik kurtarış. Şimdi Skylife. Ona da bir bump geldi Hiko'dan. Şimdi Hiko. Skylife'tan Hiko'ya baskı. Challenge'ı kazandı Skylife. Vuruşunu da yaptı. Ancak Fidelity Hub karşılayan isim. Fidelity Hub. Pinchleyerek bir orta denemesi var ondan. Güzel de bir ortaydı aslında ancak Hiko biraz daha beklemeyi tercih etti. Şimdi Hiko. Skylife. Hiko'dan baskı sonuç getirdi ve şu anda kaleye yönlendi top. Son anda bir müdahale. Mopish'ten kritik bir müdahale daha ve orada topu sürükleyen Skylife'a hemen bir bump geldi bile. Fidelity Hub. Skylife'a kazandırılan top şu anda beraberlik golünü arıyor. Mavi takım ancak bir türlü turuncu takım defansını aşabilmiş değiller. Şimdi Skylife. Backboard'a attı topta Hiko yavaşça karşıladı bu topu. Fidelity Up. Skylife ıska geçti. Mopish'in şutu başarılı değil Hiko. Hiko kendi götürdü ama Skylife çok iyi okudu bu pozisyonu. Şimdi Fidelity Up. Ona bir bump. Biraz gecikince hemen bumplar geliyor. Şimdi Skylife. Skylife'a da bir bump Hiko'dan. Karşılıklı bumplar. Her iki takımdan da.
Şimdi topu aldı Mopiş. Beraberlik golünü hala bulamadı mavi takım. 1 dakika 26 saniye kaldı karşılaşmanın sona ermesine. Hiko'dan yine bir bump geldi Skylife ancak Skylife topu kontrol etmesini bildi. 0 boost'u var, ona rağmen challenge'da bir şut denedi, olmadı. Şimdi Hiko. Orta sahaya taşıdı. Skylife'ın bloğuyla karşılaştı. Hiko air dribble halinde. Hiko götürdü topu. Skylife çok güzel müdahale yine. Mavi takım o ikinci gole asla izin vermiyor. Umutlarını son saniyelere kadar taşıyacaklar gibi gözüküyor şu anda. Şimdi Mopiş ortaya da çevirdi ancak Hiko müdahalesini yaptı. Fidelity Up'a kazandırılan top. Fidelity Up sol kanattan bindiriyor şu anda. Orta güzel. Skylife backboard'ta karşıladı. Challenge'ı da kazandı Skylife. Mopiş. Ondan Skylife'a. Tekrardan Mopiş. Son 36 saniye. Skylife. Hiko aldı. Hiko. Geçti oradan. Son 10 saniyeye giriyoruz artık. Eğer mavi takım bir gol bulamazsa finalin adı belli olacak. Şimdi Hiko aldı, kaldırdı yukarıya doğru ve top yere değdi, maç bitti. Her iki takımı da tebrik ediyoruz. Hazırsak müzikler sussun ve 24. Geleneksel Ruletto Cup'taki son tango başlasın. Finalin adı belli. Finalde Hiko Fidelity Up Enerjia Arishi'ye karşı oynayacak. Bakalım bu mücadelede şampiyon kim olacak ve ödülleri kim kazanacak? Kickoff'la başladık. Fidelity Up dokunamadı bu topa. Enerjia. Sağ kanattan bindirme şimdi Hiko. Müdahalesini yaptı kale önünde. Arishi orta sahada karşıladı. Yerde kontrol eden Hiko'yu görüyoruz. Aldı şimdi oradan boost'unu. Hiko air dribble haline şu anda. Hiko resetini aldı, vuruşunu yaptı ve top ağlarda. Erken gol Hiko'dan finalde böyle götürdü. Resetini aldı, vuruşunu yaptı ve her iki oyuncu da gerçekten orada bir kafa karışıklığına sebep oldu. 1-0'lık üstünlük Hiko Fidelity Up'tan. Finalde erkenden avantajı ele geçirdi bu takım. Şimdi Hiko.
Hiko vuruşu güzel yere. Enerjiye çıkardı bunu. Şimdi Arishi uzaklardan yokladı. Fidelity Hub için rahat bir top. Arishi üzerine aldı. Arishi dribbling halinde götürürse tehlike olabilir. Hiko hiç yemedi bu pozisyonu. Şimdi Hiko karşı atak şansı. Ancak ona da bir bump geldi. Oyuncu adam oyun. Hoş geldin. Teşekkürler takibin için. Hiko vuruşunu denedi. Yayın mı donuyor? Nasıl ya? Dur bakayım. Herhangi bir drop gözükmüyor arkadaşlar. F5 atarsanız geçecektir. Hiko'nun vuruşu geldi. Enerjiye çıkardı bu arada. Enerjiya. Flick'le geçti rakibini. Enerjiye devam ediyor. Son anda Hiko. Çok güzel bir çalımdı Enerjia'dan. Fidelity Up'ın vuruşunu Arishi karşıladı. Enerji'ye da pasını aktardı. Enerjia dribbling halinde. Enerjia içeriye doğru çevirdi ama Hiko rahatlıkla karşıladı bu topu. Enerjia kesti orada hata. Fidelity Up'ın buna rağmen vuruşu çıktı orta sahadan. Şimdi geriye doğru bıraktı Hiko'ya. Tekrar kendisi almayı tercih etti. Hiko vurabilir mi diye bakıyorum. Vuramadı. Hiko ve Fidelity Up %60'la kazanır demiş anketimiz. Şimdi Hiko. Backboard'dan seken top olmadı. Ve Fidelity Up durumu 2-0'a getirdi. Burada Hiko'nun attığı top Enerjia backboard'da karşıladı ancak Arishi çok güzel orada Hiko tarafından itilmiş ve Fidelity Up'a rahat bir alan açılmış. Bu bump'la beraber durum 2-0'a geldi. Arishi vuruşu güzel Hiko çıkardı. Bir vuruş daha, Enerjia'nın golü. Finalde fark 1'e indi. Enerjia golü bulan isim. Burada Hiko'dan önce dokunmuş ve çok güzel bir köşeye göndermiş topu. Çıkarması oldukça güç. Ve de skoru 2-1'e getirdi mavi takım. Şimdi Arishi. Arishi dribbling halinde. Hiko'ya bir bump geldi. Enerjia kontra atakla devam ediyor mavi takım. Enerjia tekrar açtı içeriye doğru. Fidelity Up.
Arishi bir flickle çalımı attı bile. Şimdi Arishi ikinci flick ve gol! Arishi neler yaptı neler! İlk başta burada geçti rakibini. Sonrasında Hiko'yu aldı karşısına. Ve Hiko'yu da bu flick shot'la mağlup etti. Ve 2-2'ye getirdi durumu. 2 dakika kala skor 2-2. İlginç. Fidelity Up, Hiko, Arishi Energia'ya karşı enfes bir final izliyoruz gerçekten. Ve Energia'nın golüyle 3-2 oldu. İnanılmaz. Energia skor üstünlüğünü ele geçiren golü attı mavi takım adına. Şu anda gerçekten enfes bir final izliyoruz tekrardan. Diğer finallerde olduğu gibi bu finalde hiç bizi şaşırtmadı. Şimdi Fidelity Up gitmek isterken Hiko'ya bıraktı topu. Arishi. Arishi. Flick shot. Arishi pasını da aktardı. Hiko karşıladı. Hiko kaldırdı topu. Hiko backboard'a attı top. Arishi bunu karşıladı ama Fidelity Up geldi. Şimdi Arishi tekrardan uzaklaştırdı bu topu. Hiko'da kaldı. Hiko challenge'ını yaptı orada. Arishi ile ama topu mavi takım kazandı. Şimdi Arishi o topa Fidelity'den önce gidecektir. Gitti ve dokunuşunu da yaptı. Hiko ondan önce tekrar Arishi pasını aktaramadı. Hiko karşıladı. Son bir dakikaya gireceğiz artık. Şu anda Hiko aldı topu önüne. Hiko air dribble halinde. Hiko gidiyor. Hiko vuruşunu yaptı. Arishi karşıladı. Fidelity Up tekrar vurdu. Top boşta kaldı. Gol olma fırsatı var şu anda. Ve Fidelity Up topu ağlara gönderdi. Müthiş bir karşılaşma. Fidelity Up burada pozisyonu kendi yarattı ve gelip kendi de bitirdi. Bir dakika kala durum 3-3. Bir gol her şeyi değiştirebilir. Son bir dakikaya giriyoruz artık. Heyecan dorukta. Bu arada Energia durumu 4-3'e getirdi. İnanılmaz. Kickoff'ta böyle başladılar. Hızlı bir başlangıç ve Energia bir power shot'la Hiko'yu mağlup etti. 4-3 oldu durum. 50 saniye kala şu anda gerçekten nefeslerimizi tuttuk ve süreyi izliyoruz. Bu oyuncular gerçekten çok kaliteli oyuncular. Dördü de öyle. Önemli isimleri eleyerek buraya kadar geldiler.
Enerjiye bu arada karşıladı topu. Arishi son 30 saniye giriliyor. Hiko karşıladı şimdi. Hiko. Hiko dribbling halinde. Hiko çalımlarla gitmek istiyor. Enerjiye karşıladı. Hiko şimdi tekrardan içeriye doğru kendi açtı. Fidelity Up'la ortak bir şut olmadı. Son 13 saniye giriyoruz. Hiko'dan kontrol. Şimdi Hiko. Boost'u yok. Son 7 saniye. Boost'unu aldı. Hiko ortasını açtı Fidelity Up'a. Fidelity Up yükseltti topu, olmadı. Enerjiye topu ileri attı ve şampiyon belli oldu. 4-3'le Enerjia Arishi ikilisi 24. Geleneksel Ruletto Cup'ın şampiyonları oldular. Kendilerini tebrik ediyoruz. Fidelity Up ve Hiko gibi çok çok önemli iki ismi mağlup ederek şampiyonluğa ulaştılar.